Oyun Konteynerından hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Affan. Bugün sizlerle beraber Jungle Master Yi oynayacağız. İyi seyirler. Evet abi, bir, şimdi normalde hani Yasuo oynasım vardı. Fakat dedim video olduğu için farklı karakterle oynayayım dedim. Master Yi'yi de deneyelim. Kemal'den yardım istedim fakat gelmedi. Ya bilmiyorum, şu anlık e, normal P V P oynadığım için o kadar çok millet yardım falan etmiyor. Ben de ona yardım etmeyeceğim. Şimdi önce mavimizi aldık. Gromp'u alalım. Bakalım kim öldü? Mid'den mi öldü? Aynen, mid'den mi öldü? Ya jungle oynanış biraz bir zorluyor ya insanı. Karşı tarafta çünkü jungle almıyor ilk zamanlar. Şu W hemen kullanalım, bir canımızı artıralım. Güzel. Fil karşı tarafı aldı. Hemen bunu da alalım biz. Bir soloya gidebiliriz aslında yakınken. Ya oğlum biraz bir ping var ya. Baba baba. Ya gel, sen ne değişik bir şeysin ya. Bıraktım, otomatik vursun ya. Şu E'yi de açtı. Tamam. Sola'nın durup nasıl? Bu solaya gidelim ya. Tamam, şifalarını aldık. Allah senin gibi oyunu. Pink'ten hiçbir şey yapılmıyor ya. Geri geleyim, can basayım mavim gitmeden. Alacağım alacağım ben seni. İyi, güzel. Kemal'e bir yardım edelim, güzel. İki kill çıkardık hemen toptan. Ultimiz de geldi. Karşı hemen jungle'a dalacağım. Hemen karşı jungle'a geçelim. Çünkü karşı tarafta jungle oynayan olmadığı için benim yararım olacak bu.
<laughs> No, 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 no.
Bu ne lan?
<laughs>
Ya karşıda Shyvana var. E niye bu o zaman bunlar topta iki kişiler? Mid'de durum nasıl? Mid'deki ölmüş. Hmm, bir şey yapalım. Kurtları falan alalım. Base atalım. Red'e geçelim. Paramız varken de item alırız. Hmm. Kırmızı mı alsak? Kırmızıyı alalım. Bir kere daha topa gitmem lazım. Base atıp topa gideceğim. Mavimizi de alalım. Oğlum bir gank attım. Mavi gelmiş tekrardan.
Abi iyi ki sola gideyim dedim. Adam öldürdü ya. Bari mid'e gidelim. Hop, burada kim varmış? Ya sen şaka mısın? Hayır, jungle attı, çarp attım yani, şey attım. Yanlışlıkla flash attım çarp atayım derken. Ben şurada bir W açalım. Karşı e, karşı red var, sonunda alalım. Hop, bunda var. Şurada durayım, almaya çalışacağım. Gel, gelirse öldürmeye çalışacağım. Ama gelmiyor. Aynen, bir karşı red'e bir bakayım hemen. Aynen, çok güzel. Bunda ile Alistar sola da mid'de Ashe var bir tek. Ashe'e gidiyorum. Çok iyi. Bir solaya gidebilirim. Hemen solaya gidelim. Çok güzel, iki kilo aldık. Ejder almayı deneyeceğim ya tek başıma bir kere. Ve sola sola sıkıntı, sola yardım hemen gidelim. Ya neden surrender veriyorsunuz? Allah aşkına ya, daha oyunun dakika kaçındayız ya, şaka gibi ya. Dakika sekizde oyun bitti. Neyse o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere, bay bay.